Sevgili Zara, biliyorsun bu işi. Ara boyda Zara gibisi yok.
Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Ara boy olmasına rağmen çok güzel.
Bak yakası, kapşonu. Genç kızlar uçsun buna.
Fiyat skalası çok iyi. Ben
Bir de yani yaka detayı çok güzel var diye baktım.
Ay bu çok güzelmiş gerçekten. Fiyat sık.
Genellikle pahalılardan bahsettik.
Evet.
Trendyol Mila'da gördüm. Rengi de çok hoşuma gitti.
Aa çok güzelmiş bu.
Vallahi her şey çok güzel.
Gördün bunu. Gider.
Kemeri var.
Çok güzel.
Fiyatı çok iyi.
Çok güzel.
Yani bu fiyat performans ürünü iki bin beş yüz lira.
Evet.
Tipi çok güzel. Güzel bir laciverti var. Selam. Bizgibigiy kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Videolardan sonra gelen yorumlar bizi çok mutlu etti. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Geçen haftalarda iki bin yirmi beş bahar moda trendlerinden bahsetmiştik. Bunların içinde trench coatlar da vardı. Bu hafta trench coatları uzun uzadıya inceleyeceğiz. Vitrinlerde neler var, hangi renkler daha ön planda ve hangi modeller hangi vücut tiplerine daha çok uyum sağlayacak? Biraz bunlara göz atacağız. Trench coat dosyasına başlamadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayınız. O zaman
Çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Bizgibigiy başlıyor.
bir önceki videomuzda trench coatlardan bahsetmiştik. Ee, ama birkaç tane trench coat örneğiyle geçtik. Şimdi bu hafta daha derinlemesine trench coatlardan bahsedeceğiz ama işte özellikle vitrinlerde neler var, hangi modeller daha ön planda bunlara bakacağız. Bir de geçen hafta trench coatlardan bahsederken bazı markaların trench coat'u çok az yaptığını bu sezon söylemiştim ama yeni yeni yüklemeye başladılar ve yeni yeni ürünler gelmeye başladı.
Evet.
O yüzden baya baya trench coat var. Herkese uygun trench coat da var. Gerçekten hani on beş bin liraya da trench coat bulabiliyorsunuz ama ben baktığımda üç bin liraya da iki bin liraya da ya ortalama skala beş bin lira civarlarında iyi bir trench coat almak istiyorsunuz. Hani rüzgar geçirmesini, yağmur geçirmesini istiyorsanız bu şekilde edinebiliyorsunuz ama baktığımızda birçok markada ve iyi dediğimiz markalarda da hani böyle bin beş yüz liraya bile bulabildiğiniz, e, trench coat modelleri var.
Var.
E, şimdi ben birkaç tane örnek çıkarttım. Özellikle Pinterest'ten baktık. Şimdi nasıl kombinleyebiliriz? Trench coat nerede giyilir? Sporla giyilir mi? İşte tight'la giyebilir miyim? Yok illa da kumaş pantolonla mı giyeceğim? Hayır. Vallahi her şeyde giyebilirsiniz trench coat'u. Hiç korkmayın. Özellikle uzun trench coat ömrü geçmiyor. Yıllarca dolabınızda kalabilir. Şimdi ne diyorsun Berrin buna? Çok güzel değil mi?
Bu kombine bayıldım.
Ben de bayıldım.
Yani bordo, haki, bej rengi mi diyeyim ona? <laughs> Bir tık daha koyu gerçi bej renginden.
Koyu, evet.
Çok güzel bir kombin.
Çok güzel kombi. Ya kafasını taktığı bere, gözlüğü, spor ayakkabıları. Bence on numara. Zaten bordo ve yeşil uyumu hiç kullanmıyorduk.
Evet.
Bu sene o kadar çok çıktı ki gerçekten çok güzel duruyor.
Kullanmadığımız çok kombin var normalde renk olarak.
Evet. Vallahi ben bunu çok beğendim. Bu bir taneydi. Yani baktığınızda birçok model var. Şimdi bu da bir bej kombin.
Bunu da çok beğendim. Baksana babetlerle.
Ay, çok güzel, çok güzel.
Yani şimdi gerçekten abla da çok güzel. Yani siyah kumaş pantolonu giymiş, beyaz gömleğini giymiş.
Önceden şeyimiz vardı. Bir siyah renkle kahverengiyi asla kombin etmiyorduk mesela.
Evet yoktu ama burada şey var.
Burada evet bej
Bejle yine, evet. Bejle yine bir şekilde geliyor. Bir de bej trench coat'u her renkte giyiyorsun ya.
giyiliyordu.
Laciyle de giyiyorsun, siyahla da giyiyorsun.
Giyersin, doğru. Ya bence klasik bir tane bej renginde trench coat'unuzun olması yeterliymiş gibi.
Bir de özellikle bunun gibi hani böyle yakası, kolu bence tek düğmeli değil de böyle çift gelen düğmeler çok güzel oluyor.
Evet.
Bence kesinlikle onu da yani bir, bir tane alın. Benden size tavsiye. Bej rengi özellikle.
Kesinlikle çok güzel.
E şimdi mini eteğini giymiş, altına spor ayakkabısını giymiş, şapkasını takmış. Şimdi şunu düşünsene. Çantası klasik. Giy topuklu ayakkabını, çıkar şapkanı, akşam git gezmeye.
Bitti olay. Evet.
Çok güzel. Gerçekten çok başarılı.
Tabii bayanın fiziği de çok güzel olduğu için.
Gerçekten bu mini eteği de.
Şimdi o ne giyse yakışacak ona.
Yani o evet gerçek. O eve gider iki dakikada üstünde değiştirir.
Evet.
Onunla ilgili de sıkıntı olmaz. Yeşil. Bayılıyorum yeşil trench coat'a.
Çok güzel.
Kadın da çok güzel. Köpeğiyle. Ayak bak yeşil kırmızılısını giymiş, jeanini giymiş.
Her şeyle uyumlu.
Takmış çantasında. O mis valla.
Yani kadının yüzüne bakmamız yeterliymiş gibi burada. Çok güzel.
Evet. Yani güzel şey de vardı. Photoshop'ta olabilir tabii ki de.
Ya.
Yapacak bir şey yok. Ondan sonra ben bunu da çok beğendim Berincim.
Aa, çok güzel.
Beyaz gibi böyle çok açık bir bej.
Çok güzel. Açık. Evet.
Bak burada aslında vurgu yapmamdaki sebep jean'e jean.
Ve animal'lar, ayakkabılar. Ya ben bunu çok sevmediğim bir şeydi ama son dönemlerde böyle yavaş yavaş alışmaya başladım ve ben de böyle artık minik minik giyiyorum gibi.
Çok fazla var. Ben eskiden hiç hoşlanmıyordum. Diyordum ki jean'e jean giyilmez. Hatta çok sevdiğim bir tane e, atıyorum jean e, ceketimi ya da e, ne derler ona gömleğimi hiçbir şekilde kombinleyemiyordum.
Hı hı.
Şimdi o kadar güzel oluyor ki bir de aynı renkte giyiyorlar.
Güzel.
İşte laciye mavi giyiyorlar.
Ceketle falan çok şık duruyor.
Çok güzel duruyor. Evet, ceket içine jean.
Yani böyle kahverengi bir ceketle falan mavi çok güzel gidiyor.
E şimdi bu ablaya bak. Şimdi animal print giymiş ayakkabısını, leoparlarını çakacak.
Evet.
Güzel. E şey e, ne derler ona, eldivenler deri ve siyah. Kahverengi çantasını takmış. Mavi jeanleri giymiş.
Mis gibi.
Beyaz tişört. Bu arada beyaz tişört bak önemli.
Ay.
Her yerde beyaz tişört var. Her şeyin içinde beyaz tişört giyiliyor. Kazağın içinde de o beyaz tişört görünüyor. Eskiden çok vardı. O böyle doksanlarda falan çok giyerlerdi. Beyaz çorap ve beyaz tişört uyum böyle mutlaka bir şeyin içinden görünürdü.
Ben hep giyiyordum ama onu. Evet. Evet. Gözlük.
Şimdi yine var. Gerçekten gözlüğü de çok güzel. Bu
Evet, bu model sana yakışan bir gözlük.
çekik ablamız gerçekten bizimle. Çok beğendim kendisini. Bir de toprak rengi başka bir kombin gördüm. Bu da beyazlarla giymiş.
Beyazlar.
Çok tatlı olmuş. Güzel. Olur. Bizimle.
O çok şık.
Valla. Pinterest'teki modeller, kombinler bu şekildeydi. Şimdi biz vitrinlere gelelim. Trench coat deyince benim aklıma Burberry geliyor.
Yani kim ne derse desin trench coatların anası, atası, babası.
Babası.
Gerçekten öyle. Zaten e, ilk üreten de onlar olduğu için e, İngiliz ordusu için üretmiş. Birinci Dünya Savaşı'nda İngiliz askerlerini böyle jilet gibi durmasını sağlayan duruşta o baktığınızda.
Evet.
Yani Burberry'nin çok büyük katkısı var. Yağmur geçirmeyen, e, ne derler ona, rüzgar geçirmeyen şekilde üretildiği için bir de böyle gerçekten kalıp gibi bol cepli, hani o silahlarını muhafaza edebilsinler diye böyle o zamanki el bombalarını falan da koysunlar diye hatta buradaki şeritleri de dürbün falan koyuyorlarmış.
Evet.
Yani bayağı geniş amaçlı yaptıkları bir ceket tarzı.
Ceket.
Ee, sadece kışın da geniş olmasının sebebi de kışın da mesela içine bir koruyucu bir e, mont giyip üzerine giymelerini sağlamışlar ama aynen öyle.
E, zaten incecik bir şey normalde.
Sonra tabii insanların kalıplarına göre daha da daraltmışlar. Şimdi e, bu sene dört renk yaptı. Gerçi her sene dört renk yapıyor.
Evet, çok şık.
Beji. Ya çok güzel gerçekten.
Çok şık.
Çok güzel. Yani yüz on bin lira. Çok büyük paralar. İkinci eli var, üçüncü eli var. Yurt dışında yaşayan bir arkadaşınız varsa şimdi Türkiye'de çok bulamazsınız ama ikinci eli buluyorsanız onun adresine gönderttirin.
Evet.
Yani elli bin, elli bin, altmış bin skalasında bulabilirsiniz.
Arada bayağı fiyat skalası var. Evet.
Bu arada geçen videoda yüz bin falan demişim ama yüz on binmiş. E, baktığında bu e, toprak rengi ya beji. Bir de siyahını göstereyim.
Hı hı.
Çok güzel.
Trench coat'ta siyah rengi bir sevemedim gitti. Yani lacivert olabilir ama siyah hayır. Bej rengi daha böyle kaliteli, şık ve kendini gösteriyor bir de renk o.
Ben, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ben de mesela kabanda siyah seviyorum ama trench coat'ta ben de siyah sevmiyorum.
Evet. Ben de öyleyim yani.
Bu arada benim siyah trench coat'um var.
Benim yok. <laughs> Sevmediğim için yok.
Ama şey, e, beji daha çok giyiyorum.
Daha kendini gösteriyor. Modelde tamamen kendini gösteriyor.
Evet, baktığımda öyle. Şimdi Burberry çok pahalıydı.
Evet.
E, Massimo'da var. Uygun fiyat. Uygun fiyat demeyeceğim. on iki bin lira.
Sevdiğimiz renk.
Evet, çok sevdiğimiz bir renk. Su geçirmez bir trench coat yapmışlar.
Evet.
Hani ben gitti tabii ki de alamam Burberry derseniz ki Türkiye standartlarında çok az kişi vardır.
Evet. Çok yüksek. Çok yüksek.
E, çok güzel yapmış. Aynı. Bak kemeri var. Çok güzel. E, vücut tipine uygun. Birçok vücut tipi giyebilir. Ben, ben çok beğendim. Rengini de çok beğendim. Bak ben trench coat'ta bu rengi galiba biraz daha fazla seviyorum.
Çok güzel. Daha kendini gösteriyor modelde.
Evet. Bir de şey Berrin, e, kirlenmesi açısından sürekli kuru temizlemeye veriyoruz ya.
Ha.
Yani bu renk biraz daha kullanılabilir.
Ben makineye <laughs> atıyorum kuru temizlemeye.
Gerçekten mi?
Aa, ben hiç uğraşamam öyle şeylerle. Al, götür, getir.
Ha, ben hep kuru temizlemeye veriyorum ama bu renk uzun, yani bir sezonu çok rahat geçirmenizi sağlayabilir.
Evet, evet.
Şimdi geçen haftaki videoda ben Mango'da çok fazla trench coat göremedim demiştim ama sürekli yüklüyorlar. Yeni ürünler gelmiş. Mango'da gerçekten istediğimiz gibi trench coatlar var.
Var, var.
Bu yıllardır Mango'nun yaptığı, rengi de, e, duruşu da yaptığı trench coatlardan biri. Fiyatı dört bin lira. Yani bu alınır.
Alınabilecek bir trench coat, evet.
Sen de aynı şeyi düşünüyorsun değil mi?
Kesinlikle.
Mesela Massimo Dutti'den almak yerine buradan almak daha mantıklı.
Şu şeyini çok beğendim.
Fiyat skalası olarak söylüyorum.
E çok, evet. Zara'ya da buradan alınabilir.
Evet.
Zaten mesela Zara alt markası alınabilir. Ben bunun böyle şey kol kemerini de çok beğendim.
Alınabilir. Detayı, evet.
Çok güzel. Ben çok beğendim. Şurası da çok güzel. Bak boyu da çok. Bu sadece boyu çok uzun değil. Bunu bilin.
Fizik yapısı da benim gibi.
Büyük bedenler de var.
Evet.
Ee, çok rahat alınabilir. Çok beğendim. Ha, biraz daha bir tık daha uzun almak istiyorsanız onların da modelleri var.
Çok güzel.
Onları da çalıştık. Hatta bak bir tane daha var.
Evet.
Bu daha uzun.
Ay çok güzel bir renk.
Bu da çok güzel. Ben bunu da çok beğendim.
Rengi çok iyi.
Çok güzel. Kemeri de güzel.
Oo, çok iyi.
Kemer tokası yok sadece. Yani belki ona dikkat edenler olabilir.
Evet.
Bunu çok beğendim ben.
Bu gerçekten çok şık.
Çok aşırı klasik değil ama yıllarca giyersiniz, modası geçmez.
Trençkotun modası geçmiyor zaten.
Bu rengini beğenmedim Berrin.
Evet, güzel değil.
Yok.
Ve çok kirlenir o.
Diğer rengi. O inanılmaz kirlenir. Gerçekten öyle. Şimdi geldik Zara'ya. Zara da Mango gibi uygun fiyatlı yapmış.
Hemen bakalım.
Hoşuma gitti. Ee, Mango'da dört bin lira, Zara'da beş bin lira ama aynı. Bak her şeyle aynı.
Evet, birebir.
Çok benziyor. Güzel ama.
Sadece kol detayı farklı galiba.
Ben şeyin e, Mango'dakinin kumaşını daha çok beğendim.
Hmm. Birebir bakmadığım için bir şey diyemiyorum.
Bunun da arkadaki şu şey çok hoşuma gitti.
Düğme detayı, evet.
Düğme detayı. Bilmiyorum. Bu, bu, bu da alınır. Bu da alınabilir. Bunu da rahat bir şekilde.
Klasik bir tane almanız <laughs> yeterli.
Kesinlikle öyle. Şimdi bunu seninle birlikte mağazada gördük. Su geçirmez model yapmışlar. Fiyatı da uygun. üç bin altı yüz doksan lira. Ama e, ondan bahsetmedik Berrincim.
Evet. Niye?
Astar isterim ben trench coat'ta.
Ama bu su geçirmiyordu yine de.
Su geçirmiyor, astarı da yok.
Öyle bir kumaşı var.
Evet, su geçirmiyor ama astarı yok.
Evet.
O yüzden ben her zaman şeye çok dikkat ediyorum. Yani astarlı daha bir şık duruyor.
Tabii.
Bu e, Zara'nın yaptığı iki tane renk yapmış. İki renginde de su geçirmiyor diye özellikle çıkartıyor. Fiyat skalası iyi ama astarı yok.
Evet.
Bilginiz olsun. Bakılır mı? Bakılır.
Yani astarsız isteniyorsa, Oysho'da da vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Alınır mı? Oradakini görmedim. Aa, gördüm.
Su geçirmez ve astarsızdı o da.
Hatta su geçirmez.
Evet.
E, vitrinde şey vardı.
Vitrine yapmışlardı.
Su, suyun içinde duruyordu. Evet.
Evet.
Şimdi siyah sevmiyoruz dedik ama siyahta da yapmış aynısını. Bak bu kötü durmuyor.
Ben halen aynı fikirdeyim bu konuda.
Bu fiyatta hani ben de siyahı da olsun diyorsanız bir tane bu alınabilir. Yani kötü değil. Ay ben buna bayıldım.
Hangisi?
Pull and Bear.
Bakalım.
Yani Pull and Bear çok iyi çalışmış bu sene. Ben bunun yakasına bayıldım. Bak. Bak şimdi göreceksin. Ve aynı şeyi söylüyor. Çok iyi değil mi?
Aa, bunun boy kesimi falan da çok iyiymiş.
Çok güzel. Geniş geliyor.
Evet.
Bu tam böyle şey.
Ay rengi de çok güzel.
Baksana tek düğme yapmış. Bir de yani yaka detayı.
Ay bu çok güzelmiş.
Çok güzelsin.
Gel. Fiyat skalası çok iyi değil mi?
üç bin altı yüz doksan lira. Gerçekten bir trench coat istiyorsanız.
Kesinlikle.
Ama bu muhtemelen büyük görünümlü olabilir. Hani mediumsanız e, small alın, smallsanız X small alın.
Evet.
Beden var mı diye çok merak ediyorum.
Var.
Var.
Bu sıkıntı Mango, Zara ve Massimo Dutti'de yaşıyoruz aslında.
Large X large yok.
Diğer firmalarda bu kadar yok.
Evet. Ama çok güzel değil mi?
Evet.
Gerçekten öyle. Ben çok beğendim. Bu da çok güzel.
Sen bunu çok beğenmeyebilirsin.
Klasik model. Yok klasik. Ama bunun şeyi yok galiba. Kemer detayı var mı?
Bakalım.
Şu anda ke- var, tamam.
Var var.
O zaman beğendim.
Bu biraz daha şey, bak bunun da yakası aslında şeydekine benziyor.
<laughs> Bunu beğendim. Evet.
Pull and Bear'dekine benziyor.
Evet.
Yakasını bu şekilde yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti bu detay.
Yo, çok güzel.
Değil mi? Bu da çok şık. Bu da alınabilir. Pull and Bear'deki gibi bir tık daha pahalı ama bu da alınabilir. Şimdi Zara bir model daha yapmış. Bu böyle biraz daha ara, çok uzun değil. Benim hoşuma gitti. Yeşil renkli. Hep böyle bejlere falan baktık ya. Alınabilir. Bir de böyle, burada böyle tek düğme, içi, diğer düğmelerini gizli yapmışlar.
Bol kesim gibi biraz değil mi?
Bol kesim, kemeri yok.
Evet.
E, astarı var mı? Bunu göremiyorum. Mağazada da hiç görmedim ama hoşuma gitti. Güzel.
Yo, çok şık duruyor bu da.
Klasik de, bak spor da çok duruyor Berrin. Klasik de duruyor, değil mi?
Evet. Yo, çok şık bir model.
Çok güzel.
A- Arka detayı çok iyi.
Arka detayı da çok güzel. Evet, bu alınabilir. dört bin beş yüz lira. Su itici diyor. Su geçirmez. Bir bakın. Şimdi ben Pull and Bear'de yine bir tane daha gördüm. Bu da benim çok hoşuma gitti.
Ah, bu çok şık.
Bu böyle bir de şey yapmışlar.
Rengi çok iyi.
Pitikareli içten bakar mısın?
Aa, model çok güzelmiş.
Çok güzel. Çok. Ha şöyle diyeceğim sadece. Hani bir tane trench coat'unuz varsa ya da hiç trench coat'unuz yoksa bu alınır mı soru işareti. Onun yerine klasik bir tane alabilirsiniz. Çünkü evet dört bin beş yüz lira.
Kemersiz ama. Değil mi? Kemersiz.
Bakıyorum kemer yok.
Ama model çok güzelmiş.
Çok güzel. Çok hoşuma gitti benim de. Yakası kadife yapmışlar. Çok şık.
Evet.
Ben çok beğendim. Alınabilir mi? Alınır. Kemeri yok. Sadece tekrar söylüyorum. Alınabilir mi? Alınır. Birkaç tane trench coat'unuz vardır. Değişik bir şey almak istiyorsunuzdur. Pitikarelidir. Ama böyle normal düz sıradan bir şey almak istemiyorsanız alınabilir. Ben bunu çok beğendim. Alın yani. Lacivert. Geçen videoda herkes neden lacivert trench coat'tan bahsetmemişsiniz dedi. Bulamamıştım. Yoktu. Ee, birçok markaya baktım. Zara'ya, Mango'ya baktım.
Hı hı.
Lacivert üretmemişler. Ya da bilmiyorum.
Evet.
Belki zamanla gelir. Bir ay sonra da görebiliriz. Ama şu anda yoktu. Bir tek Stradivarius'ta gördüm bunu.
Çok güzel.
Fiyatı çok iyi.
Çok güzel.
Yani bu fiyat performans ürünü iki bin beş yüz lira.
Evet.
Tipi çok güzel. Güzel bir laciverti var. Sadece tokası yok kemerinin. Ama aşırı klasik.
Bence o detay da çok önemli değilmiş gibi ama çok güzel.
Çok tatlı.
Evet.
Ben çok beğendim. Eğer lacivert bir trench coat almak istiyorsanız
Ya fiyat konusu da inanılmaz diğerlerine göre.
yani beden olarak benzer ürünler diyor. Small varmış, large varmış.
Zaten beden yok.
Bu arada haber ver diyorsa muhtemelen gelecektir. Bilginiz olsun. Şimdi uygun fiyatlı ne var diye baktım. Genellikle pahalılardan bahsettik.
Evet.
Trendyol Mila'da gördüm. Rengi de çok hoşuma gitti.
Aa, çok güzelmiş bu.
Vallahi her şey çok güzel. Kemeri var.
Gider.
E tabi kumaş detayını bilmiyorum. bin beş yüz lira. Yani trench coat alacağım ama işte çok para vermek istemiyorum diyorsanız kesinlikle bence Mila'ya bakılabilir. Çünkü birkaç tane rengi var bu arada. Beji var. Mesela nesini yapmış? Su iticiymiş bu arada. Rüzgarlık ve su itici diye geçiyor.
Hmm.
Vizonunu yapmış. Ee, hakisi var. Kahverengisini yapmış. Grisini yapmış. Çok açık bir kremini yapmış.
Bayağı renk skalası var.
Valla bin dört yüz otuz beş lira.
Bence alınabilir. Bakayım bir tane daha modelimiz var. Ay, ben bu modeli çok beğendim.
Aa, kol ve yaka detayı çok güzelmiş.
Çok güzel.
Buna bir bakalım. <laughs> Bunu birazcık inceleyelim bence.
Hemen bak.
Çok güzel.
Bir şey söyleyeceğim. bin, bin kırk beş lira. Çok güzel. Klasik de duruyor.
Evet, klasik duruyor bu.
Hani böyle değişik bir şey istiyorum. Yakası farklı olsun, kolu farklı görünsün. <laughs> Biraz Burberry gibi aslında şuralardaki.
Evet.
Evet, e, orada da şeyi kullanmış, ekoseyi kullanmışlar. Ben beğendim.
Yo, çok güzel.
Alınabilir. bin lira. Neden olmasın diyorum. Şimdi bir tane göstereceğim.
Ne?
Bayılacaksın.
Hemen bakalım.
Bayıldım. Sevgili Zara, biliyorsun bu işi. Ara boyda Zara gibisi yok.
Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Ara boy olmasına rağmen çok güzel.
Yakası, kapşonu. Bir kere ben trench coat'ta kapşonu seviyorum.
Evet.
Çünkü bunun adı yağmurluk bir nevi. Yağmur yağdığında da pıt diye örtüyorsun. Bir de bunun kapşonu çıkabiliyormuş.
Kullanabilirsin.
Aynı zamanda çok klasik de olabiliyor.
Evet.
Ben çok beğendim.
Siyah olmasına rağmen çok şık duruyor bu arada.
Evet, siyaha göre doğru. Bak o açıdan düşünmedim.
Ama tabii diğer modellere göre farklı bir modeli var bunun. Belki o yüzden güzel duruyor.
beş bin lira. Parka diye geçiyor.
Klasik bir bot olmasına rağmen üstündeki spor ve çok şık duruyor.
Ben çok beğendim.
Evet.
Baksana Animal Print'te bu kadar spor gibi görünen bir trench coat bu kadar güzelleştirilebilir.
Çok güzel. Evet.
Bu arada gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Birazcık böyle şey geliyor, pelerin gibi geliyor.
Pelerin. Evet.
Ama mankenin üzerinde öyle durmamış.
Durmuyor.
Gerçi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, bu manken otuz dört beden. Şimdi benim üzerimde nasıl olur bilmiyorum yani. O da ayrı bir mevzu.
Pelerin tarzı ben pek sevmiyorum ama model çok şık.
Ben çok beğendim bunu.
Tabii bunun şeyle de alakası var. Zayıflık ve kiloyla da alakası olan bir model.
Buradan hemen bota kaydım. Bot da dokuz bin lira.
Evet.
Ya çizme. Ona da bir bakın gerçekten. Şimdi gelelim Barbour görünümlü montlara. Şimdi Barbour çok pahalı.
Evet.
Ee, ama ben bir tane o kadar fiyat vermek istemiyorum ama Barbour görünümlü mont sahibi olmak istiyorum diyorsanız Mango yapmış, Bershka yapmış, Stradivarius da var. Bu arada geçen videoda ben Barbour'un fiyatına on beş bin lira demiştim ama nerede o fiyatlar?
Keşke olsa da alsak.
<laughs> Gerçekten. Ama bir Londra seyahatimizde gerçekten iki yüz seksen pound'tu. Ben hatta gerek var mı? Ben yıllar önce, ben lisedeyken bir Barbour'um vardı. Ee, yıllarca kullandım, yirmi sene falan artık çarşıya pazara falan kullandım gerçekten.
Evet.
Artık yağ mağa gitmişti, böyle rengi falan solmuştu. Gerçekten o moddaydı ama alsam mı almasak mı hani bir konuştuk ama çok pahalı geldi iki yüz seksen pound bana.
Yani şu anda verilmez artık ya.
Türkiye fiyatına baktım otuz bir bin lira.
Evet. Verilmez.
İki katı Türkiye'de.
<laughs>
Yani bir tane Barbour göstereyim koyayım dedim. Sen gerçi Barbour çok sevmiyorsun.
Yani bir buçuk ay giyebileceğim bir trench coat'a o kadar fiyat verilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
İçinde ikiliği var veririn ama değer, yani ister misin bilmiyorum tabii ki de. Bu arada gerçekten ömürlük.
Ben pek sevmiyorum çünkü kalıp gibi geliyor bana. Yani içinde kend-, çok rahat hissedemiyorum kendimi. Peki, model olarak çok şık ama rahatlık olarak bence rahat değil.
O zaman tamam. Burada Bershka yapmış. Mum görünümlü kontrast yakalı kaban diye yapmış.
Çok şık duruyor bu arada.
Çok güzel. Bu arada uzunlu yapmış bunu.
Evet.
Kötü değil bu arada. Bu alınabilir. Ben beğendim. Çok Barbour'un aynısı bu arada.
Görsel olarak çok iyi.
Çok benziyor.
Ama yapısı mesela mum dediğimiz şey gibi ise ben pek sevmiyorum. Bunun yapısı nasıl bilmiyorum.
Mumlu görünümlü diyor. Mumlu görünümlü diyor. Ama bu Eğer istiyorsanız, almak istiyorsanız denenebilir.
Çok olduğunu düşünmüyorum ama bunun bir bakılması lazım buna.
Bunu geçen videoda da bahsetmiştik.
Ah bu.
Ben bunu beğendim.
Evet, çok.
beş bin iki yüz doksan dokuz lira.
Bu arada görsel olarak da çok güzel bu. Ama mesela bunun yapısı da sert.
Sen mağazada gördün mü?
Evet, baktım buna özellikle. Ee, yapısı sert ama görsel olarak çok güzel.
Çok Barbour gibi. Ben bunu, ben bunu beğendim. Mesela klasik, mesela Bershka'dakini mi alırsın, bunu mu alırsın dersen ben bunu alırım.
Ben de bunu alırım. Ama şöyle bir şey var. Ben buna baktım. Almak için <laughs> aslında baktığım bir modeldi.
Hı hı.
Ama, e, çok sert.
Ha, şey olarak rahat edemedim diyorsun.
Evet. Evet.
Yani içinde rahat edemem diyorsun.
Edemedim.
Stradivarius yapmış. Ne diyorsun?
E, bu da çok şık.
Güzel. Ya bu da alınabilir.
Güzel.
Fiyat skalası da, fiyat performans da kötü değil.
Evet.
Alın yani. Bu, eğer Barbour alamam, o kadar bir bütçem yok diyorsanız, yurt dışında yaşayan da birisi de yok diyorsanız.
Ama Mango'daki çok güzel. Hani yapısını beğenenler kesinlikle onu alsın. Çok şık duruyor, evet.
Mango. Bu arada Mango'da şey de vardı. Tek renk de vardı.
Ne?
Yani düz renk de vardı.
Ha, bunun tek, tek rengini görmedim ben.
Vardı vardı. Ben gördüm. E, şeyde gördüm. Yani sitesini araştırırken gördüm.
Hı hı.
Alınabilir. Yani e, yok ben bu kadar şey iste, ekose istemiyorum diyorsanız düz rengi de var. Gelelim kısalara. Kısa trench coatlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Yani crop olmadığı sürece çok seviyorum. Ama crop kısmını pek sevemedim.
E çünkü biraz da şey diyorsun ya, rüzgardan korusun, yağmurdan korusun.
Evet.
Crop olunca yani pek kullanışlı değil gibi geliyor.
Değil.
E böyle şey gibi olabilir ama hani e, bir kalın bir montun içine belki giyilip hani orada çıkartılabilir.
Ha.
Ceket edasıyla giyilebilir. Şimdi bak bunu Bershka yapmış. Ben beğendim.
Re- Rengi çok güzel.
Çok güzel.
Hani kısa olmasına rağmen boyu da çok güzel. Arka detay çok iyi.
Çok güzel. Ben de çok beğendim bunu. Rengi de çok güzel.
Bomber modeli yapmışlar gibi arkayı.
Evet değil mi? Dış, böyle üstten baktığında, yani önden baktığında düz gibi geliyor ama arkadan böyle çok toparlayıcı.
Evet. Düz gibi.
Benim hoşuma gitti.
Yo, bu model çok şıkmış.
Valla aa, çok özür dilerim.
Bakılabilir buna.
Bu Pull and Bear'miş. Ben Bershka zannettim. Pull and Bear zaten çok iyi çalışmış trench coatları bu sene. O kadar çok var ki gerçekten çok başarılı.
Hmm.
Bak Zara bir tane siyah yapmış.
Evet.
Bak kısa da siyah olabilir ama.
Evet. Arka detayı nasıl bunun?
Ben bunu çok beğendim Berrin. Bak bu da çok güzel.
Evet, bak bu güzelmiş.
Şık. Çok şık. Ceket olarak da giyilir bu.
Herhalde uzun da böyle gözüme bir çirkin <laughs> geliyor, bilmiyorum.
üç bin altı yüz doksan lira ömürlük bu da. Bunu uzun seneler giyersiniz ve modası da geçmez bunun. Benden size tavsiye. Alab- kısa da istiyorsanız bu Zara'dakini alın. Yani üç bin altı yüz doksan iyi. Bershka'da buymuş gördüğüm benim. iki bin iki yüz doksan lira.
Hmm, fiyat skalası çok iyi.
Genç kız da uçsun buna. Ben bunu çok beğendim.
Ay, evet.
Baksana arka detayı çok güzel.
Çok güzelmiş.
Biraz daha crop gibi ama tam crop değil. Her renginde yapmışlar. Bejini yapmış, toprak rengini yapmış, kahverengisini yapmış. Kahvesini çok beğenmedim.
Ya acı kahve.
Ama şeyi de güzel, lacivert de güzel.
Laciverti. Açık renkte de güzel duruyor bu arada.
Valla hoş. Ben Bershka'ya mutlaka bir uğrayın.
Evet.
Bakın Pull and Bear ve Bershka'ya kesinlikle uğrayın derim.
Şimdi Defacto bunu yapmış. Ay çok beğendim ben.
Ay, gerçekten çok güzelmiş bu. Aa, bu çok şık.
Çok güzel. Fiyatı da çok uygun. İndirime girmiş. Bak ben baktığımda üç, iki bin üç yüz liraydı.
Aa, evet.
Şu anda iki bin altmış dokuza düşmüş. Ay çok güzel. Arkadaşlar kesinlikle sıcak tutar diyor bir de.
Bir kumaşına bakmak lazım.
Evet, bir kumaşına bakın.
Evet.
Kapşonu var. Yaka detayı çok güzel. Kısalığı çok iyi. Pelerin gibi gelmiyor. Yani her vücut tipine çok uygun.
Çok güzelmiş. Evet.
Ben çok beğendim. Defacto'da buna mutlaka bakın. Kaçırmayın. Fiyatı çok iyi. Benim çok hoşuma gitti. Sevgili Defacto teşekkür ediyoruz. Türk malıdır, kazansın. L C Waikiki'de de bunu buldum. Baktım. L C Waikiki'nin kumaşları çok hoşuma gitmedi. O yüzden de dosyada paylaşmak istemedim. Ama hani evet, fiyat skalası X-Side'ın bin beş yüz doksan liraya bir tane böyle çok crop da değil, kısa trench coat'u bej renkli.
Bir tane fiyat skalası. Evet. Bakılabilir.
Bir bakın, e, kendiniz karar verirsiniz. E, trench coat'ta bir de jean görünümlüler vardı. E, neden trench coat'un içinde direkt arattığımızda çıktı bilmiyorum ama ben çok beğendim. Muhtemelen kumaşı bir tık daha kalın olabilir. Mağazada görmedim ama tiplerini iki tane model göstereceğim size. İkisi de o kadar güzeldi ki. Şimdi bu Mango'daki Berrin'cim ne diyorsun?
Evet. Çok şık.
Bak trench coat olarak geçiyor.
Trench coat olarak geçiyor.
Kemerli olduğu için mi acaba trench coat diye geçiyor?
Bağlama detayı da var. Çok Hmm, onu bilemedim bak.
Belki o yüzden trench coat da, yani normalde jean, jean ceketlerin içinde olması gerek, kot ceketlerin içindedir ama yoktu.
Hmm. Evet. Yok.
Trench coat'ların içindeydi. Çok beğendim bunu.
Yok, çok şık duruyor.
Bak burada da şeyle kullanmış.
Ben böyle üstte kot tarzı, jean tarzlarını, evet.
Jean jean kullanmış.
Ben onu klasik pantolonla daha çok severim.
Aa, bak al seninki gibi.
Ya da bir palazzo, evet. Aa çok bak. Şu, bu, bu kombin benlik olabilir.
Çok güzel.
Çok şık duruyor.
Ben çok beğendim bunu.
Evet, çok şık.
Yani, e, şey kot ceket almak isteyenler de alabilir. Yani çok fiyatı da iyi, üç bin beş yüz lira.
Olabilir.
Uygun. Artık kusura bakma üç bin beş yüz lira uygun diyoruz ya.
Maalesef.
Gerçekten öyle.
Maalesef öyle <laughs> söylüyoruz.
Şimdi bir de Zara yapmış. Ben buna bayıldım.
Çok şık. Bu bizim gördüğümüz model.
Çok güzel.
Evet.
Ay kadın da çok güzel.
Çok güzel.
Yani manken de bu. Yani herhalde X X M falan herhalde kendisi. Yükseltilmiş yakalı, uzun kollu, askılı mini trench coat, yan cepler, iç astar. Astarı varmış. Önü kravize düğmeli diyor. Ya çok güzel. Ama ben bunu giyemem.
Ha, neden?
Çünkü kemeri buradan başlıyor.
Neden?
Benim vücut tipim daha böyle orta, yani belden olması gerekiyor. Bu bende olmaz. Ama bayıldım. Gerçekten hani böyle bir jean görünümlü bir trench coat'um olsun derseniz alın. Bu da ömürlük. Bunu kimseye vermezsiniz. Atın dolabınızın bir köşesinde kalsın.
E tabii. Kalır.
üç senede bir giyersiniz bunu. Modası olur. üç senede bir de böyle deli deli giyersiniz. Yani baya baya kullanırsınız. Çok beğendim ben bunu. Vallahi alın. Kalmasın.
Hayır, hayret, Zara'da kalmış.
Hangisini alacağız? <chuckles> Hangisini alacağız?
Hangisini alacağız? Bak biraz daha böyle düz kalıplar bunu giyebilir.
<chuckles> A, şey gibi biliyor musun? Elbise gibi. Yani altına ya kısa gelebilir tabii ki, o ayrı bir konu.
Kısa gelir.
Ama kalın bir çorapla giyilebilirmiş gibi.
Bir şey söyleyeceğim. Şey de olabilir bu. Manken çok uzun olabilir. Belki hani bizim gibi bir altmış dokuz skalasındaki insanlar giyebilir.
O da olabilir ama şu şu anda baktığım zaman elbise gibi.
Çok hoşuma gitti.
Evet. Tamam.
Fiyatı da dört bin beş yüz lira. Bir bakın, değerlendirin. Valla bir tane pelerinim var. Berrin çok sevmiyor diye bir göstermek istemedim ama bay-, kıyamadım.
Evet. <chuckles>
O kadar hoşuma gitti ki. Baksana çok tatlı. Hani belki dışarıda çok giyemeyebilirsiniz ama şey gibi bir arabanız vardır. Elbise giymişsinizdir, üzerine at.
Üstüne at ve çık.
Ay, çok hoş, çok tatlı değil mi?
Evet.
Genç kızlar bakın buna. Trench coat dosyası bu kadar. Ben en çok Pull and Bear'in çalışmalarını beğendim bu sene. E, tabii ki de bir mağazaya gidip o, e, kalitesine bir bakmak lazım kumaşların ama ben modeller açısından kendilerini çok başarılı buldum.
Hı hı.
Sen ne diyorsun?
Evet. Yani klasik bir trençkot istiyorsanız kesinlikle kaliteli Zara'dan alınabileceğini düşünüyorum. Ama spor istiyorsanız evet, Pull and Bear'den alınabilir.
Evet.
Ama Zara'da klasik bir tane bej rengi özellikle dolapta olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, doğru. Bir tane klasik trench coat olsun.
Evet, olsun, olsun.
Evet. Mango'ya da Zara'ya da bakabilirsiniz. Trench coat da klasik olsun. E, birkaç sene de giyeyim, birkaç sene değil böyle beş altı sene giyeyim de diyorsanız ikisinden de alıp, ikisinden birini alabilirsiniz.
Bilirsiniz.
Valla bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Haftaya yeni bir video ile karşınızda olacağız. O zamana kadar trendleri takip etmeyi, bize yorum yapmayı ve tabii ki de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.